Sana bu mektubu Bir gece arasında yazıyorum Azatlığın zirvesinde Sohbete dalmış yıldızlar Zühre bir şarkı tutturmuş Babitten kalan Zavallı dünya habersiz zavallı dünya sağır. Bir harutla marut, bir de ben dinliyorum. Derken kayıp gidiyor yıldızlardan birisi. Bir intikam fişeği gibi saklanıyor karanlığın karnına. Senin namına yıldızları kıskanıyorum. Kim bilir, kaç ışık yılı uzaksa öfkeyle kollarını çeviriyor yalancı Bekir. İmanım gibi biliyorum vakit asılmak vaktidir. Ve Taksim gazinolarında Trahon müşahiller mısra arıyorlar masaların altında. Kanını içiyorlar bilmeden cennet atlarının. Ben yurdumun en sert tütününden bir sigara yapıyorum. Dumanı ciğerlerime değil, iliklerime çekiyorum. Ne kadar ülkek ceylan varsa Asya çöllerinde, Domaniç yaylasında ne kadar dizginsiz at, Başıyorlar kılcal damarlarımı hoşmaya. Sıcak solukları yalan çalan koynaklarını hissediyorum mal yuvarlarını. Sana bu mektubu evimin balkonundan yazıyorum. Sağ elimi koyuyorum tam yüreğimin üstüne. Çankaya yokuşunda söylediğimiz o marşı duyuyorum. Ulu kayalar parçalanıyor beynimin bir yerine. Bir yerine demirden dağlar eriyor. Atlas kendi gemiler olmuş birkaç levet Viski kokulu bulvarlarda Yavaş yavaş ölüyor İstediğin o seccadeyi Hemen gönderiyorum Üstünde Kabe resmi var Ve benim anımın duaları Ve bildiğin sebeplerden ben Gelemiyorum Yine biliyorsun ki Sevmedim ülküden başkasını Başı dumanlı dağları Dolunayı, ufukları Bir de Çankaya'yı kuşunda söylediğimiz marşı Önce Allah Sonra kendilerim şahit. Sevgimi 3 bin yıl sonra doğacak torunuma yolluyorum. Trahumlu şahiller doğruluyorlar masaların altından. Parmakları fahişelerin karanlık saçlarında. Benim kalemimden kan değil, süt damlıyor. Geceler boyu böyle geleceği emziliyorum. Kar olayım. Sevmediğim ülküden başkasını, bir de seni çok seviyorum.